Hepinize merhaba arkadaşlar.
Televizyonun sesini kısın. Arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi kedi. Uyan oğlum, uyan, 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 uyan. Bakın uyuyor. Uyansın bakın. Uyan. Uyan, uyan. Video çekiyoruz. Uyan. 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 Uyan gözünü açtı sonunda. Çok tatlı işte bakın. Kantin gibi. Piti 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 piti. Ay korkuttu. <laughs> Do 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 do.
Tamam.
He arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Seviyorsunuz.
Bak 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 sana sarılıyor bak.
Son. Ay.
Sesi dudağını öpsün. Yala. Yala kızım.
Daha alışmamış.
Elif'i nasıl yalıyor ki?
Patine kurban olurum.
Elif'i nasıl yalıyor ki? Kuzum.